Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte manyak bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün G T A beşteyiz ama hem G T A beşi konuşacağız, hem G T A altıyı konuşacağız, hem kanaldan konuşacağız, hem de şöyle sizinle sohbet muhabbet yapacağız. O arada da akşam bir parti var, oraya katılacağız arkadaşlar. Michael'ın evinde yılbaşı partisi veriliyormuş. Seriden bizi çağırdılar. Dediler ki acil gel. Kim dedi peki? Elbette ki Michael ve karısı. Arkadaşlar partiye gideceğimiz için düzgün bir şeyler giyelim şöyle. Ondan sonra sizle sohbet muhabbet yapalım ya. Valla yani ben sizle böyle konuşmayı seviyorum görüntülü. Bir yandan da G T A oynamayı seviyorum. O yüzden dedim ki ikisini bir araya getireyim ve böyle bir video içeriği yapayım. Yani bundan sonraki yeni içeriklerimizden birisi olabilir. Hem sizle birlikte konuşacağız, hem de böyle G T A beş oynayacağız, hem de oradan buradan millete <laughs> sallayacağız falan. Arkadaşlar bugünkü sallama konumuz G T A altı. Vallahi G T A altı ile ilgili baya böyle insanların spekülasyonları var. Özellikle Reddit'te böyle bir subreddit var. Yani subreddit nedir? İşte bir konu hakkında açılmış bir bölüm. Yani bir forum sayfası gibi düşünebilirsiniz bunu. Michael'ın evini işaretlemem lazım bu arada. Michael'ın evi nerede? Şurası değil mi? Heh. Arkadaşlar yani G T A altının subreddit'inde birçok böyle teori dönüyor. Ve artık G T A altı balon bir oyun mu lan acaba falan dedirtiyor insana. Çünkü arkadaşlar sanki çıkmayacakmış gibi davranıyor Rockstar ve bu beni birazcık ürkütüyor. Ya valla ben iki bin yirmi altıda G T A altının çıkmasını bekleyenlerdenim. Ama buna inanıyor musun diye sor. Vallahi inanmıyorum. O ne lan? Range Rover mu o? O partiye gidiyoruz, bari Range Rover'la gidelim. Kendi arabamız o kadar iyi değil lan. Bizimki ne oluyor gerçek hayatta arkadaşlar? Bu araba gerçek hayatta ne? Bu Dodge'a benziyor ama Buffalo neyin markası? Yani gerçek markasını bilmiyorum. Süper Charge. Bu o zaman Dodge oluyor değil mi? Evet, Dodge oluyor. Tabi şunu çalabilir miyiz? Bu ne lan? Aa arkadaşlar insanlar evlerini süslemeye başlamışlar lan. Oha çok iyi. Şunu çalalım. Partiye biraz havalı gidelim arkadaşlar. Ya sen nereden geldin lan? Arkadaşlar bu nereden geldi? Oha onun arabası daha iyiymiş. Porsche lan. Arkadaşlar vallahi insanların garip garip böyle paylaştığı şeyler. Kadının suratına tüfekle vurdum. İnsanların paylaştığı garip garip şeyler var. Yani G T A altı ile ilgili böyle bir görsel paylaştılar. Onu burada size paylaşamam çünkü Rockstar direkt telif atıyormuş. Yani böyle işte bisiklet animasyonu ile ilgili falan. Ya oralarda insanlar diyor ki oyun hala geliştirme aşamasında. Yani muhtemelen iki bin yirmi altıda da çıkmayacak falan diyorlar. Bu beni biraz korkutuyor. Çünkü G T A beş artık eskidi arkadaşlar. Yani G T A beşten bence alacağımız keyfi ve verimi aldık. Oğlum bu arada şehir ne kadar güzel oldu. Şu direkleri ben yeni kurdum arkadaşlar. Yani dedim ki madem yılbaşı geldi, şöyle yılbaşı ruhuna uygun bir şekilde süsleyelim. Gördüğünüz gibi şehrin her yerini donattık böyle. Ha işte ne diyordum? Yani insanlar çıkmayacağını düşünüyor arkadaşlar. Ya diyorlar ki daha geliştirme aşamasında falan. Yani şu an G T A altının kağıttan kaplan bir balon olduğunu söylüyorlar. Yani Rockstar'ın satış yapmak için fragmanı sunduğunu, sonrasında aslında ellerinde öyle bir orun... Orun...
Aslında ellerinde öyle bir ürün olmadığı için oyunu ertelediklerini söylüyorlar. Yani şey gibi, Cyberpunk vardı ya. Cyberpunk ne yaptı? Burası ne lan bu arada? Senin süreceğin arabaya yürü. Bu şey değil mi lan? Hooker değil mi bu? Bunlar beş liraya kendilerine şey yaptırmıyorlar mı? <laughs> Neyse. Arabayı şöyle park edelim. Yani arkadaşlar balon olduğunu söylüyorlar. Cyberpunk misali. Biliyorsunuz Cyberpunk da çıkmadan önce kendisini böyle havalı tanıtmıştı. Lakin oyun bir çıkmıştı. Şu silahı sokalım. Bir çıkmıştı. Rezaletti. Yani G T A altının da öyle olacağını söyleyenler var. Ne oluyor bu arada? Niye insanlar... Bu arabayı ben de görsem ben de böyle bağırırım anasını satayım. Vay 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 vay. Oğlum Michael ne parti veriyor lan? Arkadaşlar harbiden yılbaşı partisi, şuna bakın anasını satayım. Ya G T A altı konuşacaktık falan ama yani ben şu an evi görünce nutkum tutulmuş halde kaldım. Oğlum çok güzel süslenmiş lan buralar. Vay yavrum vay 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 vay. Aa, Michael'la Trevor burada. Michael, Trevor nasıl? He, nasıl görünüyorum? Yakışıklı mıyım? Oo, yakıyorsun Franklin. Fena giyinmişsin. Partide iyi eğlenceler kardeşim. Vallahi koy çobanlarına benzemişsin Franklin. Yakışmamış yani. Köy çobanlarına mı benzemiş? Ne diyorsun lan Trevor? Sen bildiğin donla gelmişsin. Şuna bak. Anasını satayım, her gün giydiği kıyafetle gelmiş partiye, bize artistlik yapıyor. Arkadaşlar şöyle biraz partide gezelim bakalım neler oluyor neler bitiyor. Ha ne diyecektim? Ya işte Cyberpunk'ın kaderine uğrayacağını düşünmüş bence Rockstar. Yani milletin söylediğine göre. Demişler ki biz bu oyunu biraz daha erteleyelim. O yüzden hala oyunun hazır olmadığını düşünenler var. Yani bu sene de gelmeyeceğini düşünüyorlar. iki bin yirmi altı için konuşuyorum bu sene diye artık. O yüzden yani G T A altı birazcık şu anlık balon. Konumuza dönecek olursak burada bir yılbaşı partisi oluyor. Oh yeah. Ne güzel, Tracy şarkı mı söylüyor? Dur bakayım, bu mikrofon çalışıyor mu? Tracy bir dakika bir dakika. Ses deneme, ses deneme, ses... Ya ne yapıyorsun ya? Michael seni ben bu kızını döverim. Kızınla alakalı olan herkesi döverim. Ne oluyor lan? Kontrolü kaybettim. Allah Allah. Şurada mikrofon testi yapacağız ya. Ses deneme, ses. Merhaba. Bunu okuyan Tosun hepinize şey, iyi partiler, iyi Noeller diler. Tövbe estağfurullah. Bakalım başka neler oluyor. Yani arkadaşlar G T A altı bir balon. Boşuna bekliyor olabiliriz. Allah'ım inşallah iki bin yirmi altıda gelir bu balon. Çünkü ben G T A beşten gerçekten sıkıldım. Arkadaşlar G T A beşte yapacak bir şey kalmadı. Vallahi kalmadı. Yani oyunu emçükledik oğlum ya. Gerçekten. İzleyici de emçükledi. Video üreten adamlar da emçükledi. Yani oyunun G T A Online kısmı bile artık emçüklenmiş durumda. Adamlar getirecek bir şey bulamadılar. Michael'ı falan oyuna getirdiler yaşlandırılmış halde. Yani G T A Online'a artık Michael geldi. Çünkü oyun başka tür...
Ne oluyor oğlum içeride, ne oluyor? İçeride ne oluyor? Hani marjinal bizdik? Ne yapıyorsunuz abi? Bu, bu ne saçma bir ortam lan yılbaşı diye. Allah Allah. Masaya çıkmış, tövbe estağfurullah. Bu şey değil mi lan Michael'ın karıyla şey yapan? Tövbe yarabbi o lan. Burada yine olaylar oluyor. D J var. Böyle dandik bir müzik var. Burada gider mi? Keyfe keder gidiyor valla. Fena bir ortam var, kızlar falan. Biraz biz de sallanalım lan. Biz de dans edelim. Durun. Oyna Franklin. Oyna. Oyna. O nasıl bir oynama oğlum? Allah yetmiş seksen. <laughs> Oğlum acayip iyi oynuyor lan. Şuna bakın. Oo, vallahi oh, katil araba gizemleri yok bugün. Of. Franklin yardırıyor. Yani arkadaşlar Recep İvedik mi lan o? Oğlum Recep İvedik'e ne kadar benziyor adam. Ana Recep İvedik'in aynısı. Valla G T A altı gelmeyecek gibi. O yüzden işi deliliğe vurup yardıralım bence. G T A altı iki bin yirmi altıda da yok. O ye falan. Anasını satayım. G T A altı gelene kadar yaşlandık lan. Tövbe yarabbi. Aa lan Noel Baba gelmiş. Noel Baba, Noel Baba. Senden bir dileğim var Noel Baba. Ne olur G T A altı iki bin yirmi altıda çıksın. Çünkü çıkmayacağını söylüyorlar Noel Baba. Bence de çıkmayacak evlat. Sağ ol ya Noel Baba. Ağzından da bal damlıyor ha. Herkes zaten hayra konuşuyordu. Bir sen böyle konuşuyorsun arasını satayım. Aa, mesaj geldi, ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa, Michael yazmış. Franklin acilen yukarıya gel. Acil. Partide bir katil. Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun? Açılın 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 açılın. Ben cinayet çözerim, cinayet çözerim. Etrafta öyle bağırmayalım da. Oğlum ev ne kadar kalabalık. Bu ne lan böyle? Abo, üst üste alem yapıyorlar. Üst kata gel dedi, üst kata gel dedi. Çıkalım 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 çıkalım. Michael! Michael neredesin? Tracy'yi mi kesmişler Michael? Tracy mi? Yo, Tracy'yi kesmemişler. Michael! Michael o zaman Jimmy'yi kesmişler. Jimmy'yi. Jimmy'yi de kesmemişler. Michael o zaman seni hemen de yakaladı, seni kesti. Yo, öyle de olmamış. Oğlum o zaman yatak odasındalar lan. Michael, yatak odasına giriyoruz ama R P desem var. Michael. Michael oğlum. Oha. Michael. Ne olmuş oğlum burada? Arkadaşlar kadını doğramışlar. Trevor. Kim doğradı lan bu kadını? Biliyorsam köpek olayım ellam. Ne bileyim oğlum. Fotoğraf alıyor işte. Oğlum ne demek ne bileyim oğlum, fotoğraf alıyor işte. Lan kadını doğramışlar.
Oğlum yılbaşı partisinde kadın doğuruyorlar. Lan Michael, ne yapacağız Michael? Polis haber verdin mi? Hayır Franklin. Bu olayı polis haber veremezdim zaten. Franklin, saat gece on iki olmadan bu olayı bizim çözmemiz lazım. Franklin, polisi karıştırmayalım. Parti dağılmasın. Merak etme Michael. Bu cinayet işi bende. Bu cinayeti çözeceğim Michael. Partiyi bozmadan çözeceğim. Saat kaç lan bu arada? yirmi üç otuz bir. otuz bir mi? <clears throat> Merak etme Michael. O iş bende. Etrafta delil arayacağız arkadaşlar. Delil arayacağız. Bu olabilir mi lan? Şüpheli bir saç şeysi, fırçası. Belki de bunu öldürdüler. O kim lan? Amanda mı? Vay, Amanda zamanında güzel kadınmış ha. Bu arada G T A Online'a Amanda da gelmiş. Onu da felaket yaşlandırmışlar oğlum. Şu tipe bakın. Amanda bildiğiniz anasını satayım pazar torbasına dönmüş ya. Neyse. Arkadaşlar bizim delil aramamız lazım. Delil, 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 delil. Var mı etrafta bir şeyler? Var mı? Aha! Şüpheli bir hediye kutusu var. Bu ne lan böyle? Orada bir şey yazıyor. Bir dakika, bir dakika. Ne yazıyor orada? Arena War mu? Arena savaşları diyor. Ve bir yılbaşı hediyesi şeysi gibi. Ne demek lan bu? Ne demek? Bu senin mi Michael? Hayır Franklin. Benim öyle bir hediye kutum yok. Ben Amanda almıştır diye düşündüm. Oğlum Amanda böyle bir şey niye alsın anasını satayım? Amanda'nın böyle bir şey alma ihtimali benim içime ne bileyim tanga giyme ihtimalim gibi bir şey. Giymiyorsun değil mi lan inşallah Franklin? Neyse. Hediye var. Hediye ne demek arkadaşlar? Yılbaşı demek. Bugün günlerden ne? Yılbaşına yakın bir gün. yirmi beş Aralık değil mi? O zaman ne oluyor? Etrafa bakmamız gerekiyor. Şimdi buralara zaten girdik. Buralarda bir şey görmedim ben. Şu odaya girebiliyor muyduk lan? Arkadaşlar bunu açabiliyoruz galiba ama bunu bir modla falan açabiliyoruz. Bunu normalde bakın açamıyoruz bak, görüyorsunuz mu? Burası normalde boşluk bak. İnsanların ciğerlerini görebiliyorum, görüyor musunuz? Oh yeah. Ne yapıyorsun abla, ne oynuyorsun? Aa, Brawl Stars oynuyor bakın, görüyor musunuz? Burada bile Brawl Stars ya. Nereden anladım biliyor musunuz mu? Oyun kasmış. Çünkü Brawl Stars sürekli kasıyor. Neyse. Bakalım şimdi. Ben burada bir cinayet şüphelisi arıyorum. Ve nerede bulacağım bilmiyorum. Herkes cinayet şüphelisine benziyor. Oğlum tiplere bak, anasını satayım. Herif maskeyle gelmiş. Birinin üstünde hiçbir şey yok. Biri çıkmış burada dans ediyor. Biri şişeyle takılıyor falan. Biri saz, biri davul çalıyor. Bizim şüpheli bir şeylere ihtiyacımız var arkadaşlar. En şüpheli kim acaba? Tanga mı giyiyorsun lan sen? Sen ne biçim adam? El kol yapma lan. Tanga mı giyiyorsun? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben sadece birinizi tekledim. La teker teker gelin lan. Teker teker gelin. Teker teker. Oğlum burada dövüşemiyorum. Ben burada vuramıyorum arkadaşlar. Yani Michael'ın evi diye dövüş yapamıyoruz. Gelin lan. Gel. Gel lan. Oğlum. Lan yürüyün gidin lan. Yürü. <laughs> Kazayla başkasına vurduk. Lan yürüyün lan. Gel lan buraya gel. Kadın başına gelmişsin burada. Lan dingil. Annenin donlarını giymişsin gelmişsin buraya. Adi. Yürü git lan. Yürü. Tek yumrukla Allah'ınıza kavuşturur.
Ona ne oldu lan? Tövbe yarabbi. Lan gelmeyin lan gelmeyin tamam. Bir durun ya. Allah Allah. Katil arıyoruz burada ya. Ciddi bir mesele var. Aa, bu köpeğin üstünde ayıcık var mıydı lan? Arkadaşlar hatırlamıyorum lan ben. Vallahi hatırlamıyorum. Var mıydı lan? Köpekçiğin üstünde ayıcık var. Ayıcık. Sen gördün mü lan kimin yaptığını? Birader şu saatten sonra hepiniz benim gözümde şüphelisiniz. Herkes olabilir. Herkes. Ama arka taraflara hiç girmedik. Durun. Şuradan bir girelim. Garajda bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Arkadaşlar şu saatten itibaren herkes benim gözümde şüpheli. Hareket eden... O ne lan? Noel Baba değil mi o? O niye böyle gidiyor lan? Ne yapıyor oğlum o orada? Ne yapıyor lan? Ne yapıyor? Saklan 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 saklan. Noel Baba bir şeyler yapıyor lan. Ne yapıyorsun lan Noel Baba? Ne yapıyorsun ha? Telefonla oynuyor. O da mı Brawl Stars'a girdi burada? Ah geliyor geliyor. Şşş. Ben bir çalıyor. O ne oğlum? Ne yapıyor lan bu? Mahallenin delisi gibi dolanıyor. Farkında mısınız? Adam sanki böyle silah taşıyormuş gibi davranıyor. Allah Allah. Gittiği yere bir gidelim bakalım. Bak orada bir şey var. O ne lan? Arkadaşlar. Kanlı bir bıçak lan. Oğlum sallama lan. Döner bıçağı bu. Ananı avradını. Döner bıçağı lan. Oğlum kanlı bir döner bıçağı. Çabuk şunun fotoğrafını çek çabuk. Bence katil bu herif. Şöyle alalım fotoğrafını. Ananı avradını. Bıçak çekti. Ne oluyor? Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Katili buldum beyler. Katili buldum. Uzaklaş lan. Uzaklaş. Uzaklaş. Uzaklaş lan. Katil. Beyler katili buldum. Katil. Oğlum git lan git. Michael. Yardım et yardım et yardım et. Geliyor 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 geliyor. Oğlum lan Noel Baba katilmiş lan. Yaklaşma vallahi bacağına sıkarım Noel Baba. Bacağına sıkarım. Ulan şunu etkisiz hale getirelim, kim olduğunu öğrenelim. Gel lan buraya gel. Kaçıyor. Yakaladım. Oğlum partiye iyi ki silahla gelmişim. Noel Baba dur lan. Dur şapkandan vururum ha. Vallahi vururum. Ne istedin lan masum kadından e? Ne istedin lan? Ne istedin dur. Shoot me dedi, duydunuz mu? Sen istedin Noel Baba. Sen istedin. Dur lan. Dur. Kımıldama. Kımıldama. Yat lan. Oğlum yat lan aşağı. Geldim Franklin. Geldim. Oynama lan. Oynama. Yat lan aşağı. Yat. Yakaladım Michael. Yakaladım gel. Gel paketledim gel. Katil buymuş Michael. Katil buymuş. Katil Noel Baba'ymış Michael. Katil. Bu yılbaşı kıyafetleriyle gezen zibidiymiş. Oğlum şapkasından anlamak lazımdı zaten baksanıza. beş voltluk ledleri takmış kafaya geziyordu hıyar. Oğlum kadını niye kesti acaba lan? Partiyi mi kıskandı ne yaptı köpek bilmiyorum ki. Huh. İyi aksiyon çıktı ha harbiden. Ulan bir yılbaşı kutlamasına gelelim dedik. Herkesi kaçırdık şuna bakın ya.
Herkes gitti değil mi? E şu gitmedi bir tek. Hala orada yani götüyle başıyla oynayıp duruyor. Bunlar kaçmıyor lan herhalde. <laughs> Kaçıyorlarmış kaçıyorlarmış. Parti bitti gençler. Parti bitti. İçeride cinayet vardı çünkü. Ne oluyor lan? Michael'a bak Michael'a. Benim için köpek dövüyor. Michael iyi misin Michael? Michael. Hayvanlara zarar veremem ben Michael. Aa, vallahi insanlar benim yerime köpek dövmeye çalışıyor. Arkadaşlar bir yılbaşı partisine katılalım dedik. Başımıza gelenlere bak. Oğlum sen niye zorluyorsun? Sen niye şansını bu kadar zorladın ki ya? Ben sana bir şey yapmıyordum zaten. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir videonun daha sonuna geldik. Bunlar patlıyor mu lan acaba? Aa patlamıyor ama kırmızı kırmızı ışık çıkıyor bakın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir parti vereyim demiş arkadaşlar. Ben de partiye geldim. Partideki cinayeti çözdük. G T A altı ile ilgili konuştuk. Yani G T A altının çıkmama ihtimali var. Yani balon diyenler var. Öyle diyenler var. Böyle diyenler var. Vallahi G T A altı çıkmazsa kanalda G T A beşe devam edeceğiz. Yani Pitbull'un hayatıdır, başka şeylerdir bilmiyorum. Ya yeni seri başlatasım yok ama belki de farklı bir şeyler yaparız yani bilmiyorum. Ona <laughs> bakacağız. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Vallahi evi çok güzel süslemişler. Keşke şurada normal bir parti verebilseydik. Durun lan. Kalabalığı tekrar toplayayım mı? Hakikaten. Ne güzel eğleniyorduk. Oynayalım hanımlar beyler. Oturmaya mı gel? <laughs> Oğlum var ya, Franklin'in onda biri kadar eğlensek şu dünyada çok mutlu oluruz ha. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada yılbaşı gecesi ne yapacağımı hala bilmiyorum. Yani canlı yayın demiştim ama belki canlı yayın olur, belki bir video olur, ona bakacağız. Henüz daha netleşmiş bir şey yok. O konu hakkında da size bilgi vereyim. Ve böylelikle de videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla video için her zaman videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. G T A altıdan umutları kessek de G T A beş bizi bir süre daha götürecek gibi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Nefesim tükendi yemin ediyorum. Hoşça kalın ya. Oh biraz eğlenelim ya. Allah. Recep İvedik abiye bak. İçiyor ha. Çek dayı çek. Çek. Ben bugün bir katil yakaladım. Oh. Vallahi mutluyum ha. Hoşçakalın. Süleyman yine sen mi geldin koçum? Ben hiçbir şeyin hesabını vermem. Benim adım Tırnakçı Rıza lan. Burası benim mahallem. Bu süslüler de kim? Bu süslüler Süleyman'ın ekibi. Çocuklar, hadlerini bildirme zamanı gelmedi mi şunların ha? Tırnakçının tırnaklarını sökelim. Emrin olur abi, İtalyano. Lan! Aa! Gel lan buraya gel. O bende beyler, o bende. Siz diğerlerini dövün, diğerlerini dövün. Aa! Kızlara dokunmayın ama. Gel lan buraya Rıza. Gel lan. Gel. Bunu ben eziyorum, gidin siz. Ay kızlar kaçın. Aa!
Tut lan sen bunu tut. Diğerlerine gideceğim biraz daha. Lan! Artistlik yapıyordunuz lan. Eşref'i duvara astınız lan. Tavana daha doğrusu. Daha doğrusu tellere. Kalkın lan. Kalk. Kalkın da ben de sizi bir asayım. Ah!